Herkese merhaba arkadaşlar, ben Okan Cora. Bugün sizlerle Xiaomi Pad 6 tableti inceleyeceğiz. Şu anda elimde ve ben bunu açarak sizlere tanıtacağım. İlk başta nerede bizim falçatamız? Şuradan küçük bir çizik atalım. Bu arada kutunun boyutunu ben sizlere söylemek istiyorum. Yaklaşık bir A4 kağıdı boyutunda güzel bir kutu. Bu arada <coughs> bunu şey kesmedi. Herhalde elimizde yırtacağız. Deneyelim tekrar yırtmayı. Arkadaş çok da sağlam yapmışlar selefonu. Evet. Zaten en çok sevdiğim ses de budur. Şu poşeti yırtmak. Evet. Şöyle açalım. Şöyle onu bir kenara koyalım. Oo, falçataya hiç gerek kalmadı. Kapak kutu zaten açıkmış. Şöyle sökelim. Evet. Şunu şöyle koyalım. Evet, karşımıza bez bir torba çıktı ve bu torbanın içerisinde bir canavar yatıyor. 6.5 milim kalınlığında ve 11 inç büyüklüğünde bir tablet. Evet, açalım bunu da. Evet. O canavar burada. Bu bir canavar arkadaşlar. Neyse, bunu birazdan inceleyeceğiz. Şimdi kutunun içerisinde neler var bir bakalım. Neler çıkıyor bize, ne göndermiş Xiaomi. Kutuyu benim tutma şeklime göre sağ taraftan kaldırdım bir parça. Evet, burada bir paketimiz var. Bakalım içinden ne çıkacak. Küçük bir paket. Evet, bundan evraklar çıktı. Buna gerek yok zaten bakmaya. Evet, bunu koyalım. Evet, ortada bir tane de bir parça daha bir kutu var. Bu biraz ağır bir kutu. Bunda muhtemelen şarj aleti vesairesi vardır diye düşünüyorum.
Evet, bir tane 33 wattlık bir şarj aleti bizi karşıladı arkadaşlar. Normal standart Poco X3 Pro'nun içerisinden çıkan şarj aletlerinin aynısı. Bakalım burada. Evet, bir tane de bir tarafı Type A, bir tarafı Type C, yaklaşık 1,5 metreye yakın bir boyuta sahip olan bir ara kablo çıktı. Şarj kablosu, data kablosu olarak da kullanabiliyoruz tabii ki. Onu da şöyle koyalım. Evet, burada başka kutunun içerisinde başka bir şey yok. Şu sol tarafta da bir şey var gibi ama aslında burada da bir şey yok arkadaşlar. Ben şu hemen kutuları, boş kutuları yerine yerleştireyim. Bunlardan bize burada işe yarayacak bir şey yok. İşe yarayacak olanları aldık. Hemen kaldıralım. Şu ortamı bir düzenleyelim. Ondan sonra tabletimize geçelim arkadaşlar. Evet, tabletimi kutumuzu kaldıralım şöyle. Koyalım şuraya. Evet arkadaşlar, tabletimiz elimizde. Snapdragon 870. Bu tabletin güç aldığı işlemci. Aslında çok da yeni bir işlemci değil ama yani tabletlerde çok fazla görmeye alışık olmadığımız işlemcilerden. Özellikle bu fiyatlarda aslında bunun bir emsali daha var. Huawei MatePad Air'dı yanlış hatırlamıyorsam. Onda da Snapdragon 888 işlemci vardı. 8 GB RAM'i var. 256 GB hafızası olan bir tablet. Bendeki şu anda elimde tuttuğum. 8 GB RAM DDR5'ten DDR5 olarak verilmiş. Onu söyleyeyim. Ayrıca kendisinin Dolby Vision ve Dolby Atmos desteği var. Üzerinde burada belirtmiş zaten. Evet arkadaşlar, tabletimiz 6.5 milim. Başta da söylemiştim. Burada tableti dik tuttuğumuz zaman, yani bu Type-C girişi alt tarafa geldiği gibi tuttuğumuz zaman tabletimizde yukarıdan başlıyorum. Yukarıda en üstte solda bir tane hoparlör var.
Ortada bir tane mikrofon var. Sonra geçiyoruz sağ tarafa doğru. Sağ tarafta bir tane hoparlör ve hoparlörün hemen yanında bir mikrofon daha var. Ve onun da hemen yanında bir güç tuşu bulunuyor. Kavisli bir şekilde dönen bir köşesi var ve sağ tarafa geçiyoruz. Sağ tarafta ses açma ve ses kısma tuşu yukarıda. Onun hemen altında birazcık daha aşağı indiğimiz zaman burada sanırım burası klavye bağlamak için koyulmuş bir yer ya da muhtemelen kalem vesairenin şarj olması için. Burada hemen bir mikrofonumuz var. Başka da bir şey yok. Arka tarafta ne var? Bir tane sağ tarafta bir hoparlör mevcut. Ortada Type-C girişi mevcut, şarj yeri. Sol tarafımızda da bir adet hoparlör mevcut. Evet arkadaşlar, kuruluma geçeceğim. Kuruluma geçtikten sonra tekrar sizlerle birlikte olacağız. Evet arkadaşlar, şimdi kurulumu yaptım ve tekrardan karşınızdayım. Şimdi şöyle tabletimizi alalım elimize. Düşey dedi. Bunun şeyini bir ayarlayayım ben.
0. 5, 6,
Evet, ekranını yükseltelim.
7, 85, 80, 70, 70, 65.
65 yeterli.
Hesaplayıcı.
Hemen şuradan
70, 75, 70, 65.
ayarları bulalım.
Metin tanıma varsayılan. Ayarlar.
Hakkında'ya girelim ve tam olarak özelliklerini oradan bakalım.
Ayarlar.
Bize tablet neler sunmuş.
Tablet hakkında MHUPA Global tablet hakkında. Cihaz adı Xiaomi Pad 6. MHU sürümü MHUPA Global 14 0 8.
Evet, MIUI Global 14.08 desteği var tablette.
Cihaz adı depolama kullanılan 34.4 GB 256 GB.
Tabii ben doldurmuşum. 256 GB bir hafızası var demiştim başta. Bu hafıza UFS 3.1 destekli. Bu da tabletin hızını tabii ki bir tık arttırıyor.
MHU sürümü MHUPA Global 14 Android sürümü 13 TKQ1 20 11 14 0 0 1.
Baktık. Evet, Android 13'ü desteklediğini söylüyor. Android 13 yüklü olarak geliyor içerisinde.
Android güvenlik güncellemesi 2023 9 01.
Yani Eylül güncellemesi varmış şu anda. Eylül'den sonra güncelleme almamış daha henüz.
Detaylı bilgi ve özellikler.
Evet, girelim detaylı bilgi ve özelliklere.
Detaylı bilgi ve özellikler. Geri düğme. Detaylı bilgi 8,0 artı 3,0 GB.
Evet, şu anda 8 artı 3 RAM kullanıyor. Bu RAM'ler başta da söylemiştim. Yanlış hatırlamıyorsam 5 Şey destekli. Ne diyorlar ona? DDR5 destekli.
RAM. İşlemci Snapdragon tescili işareti 870 Mobile Platform 8 çekirdek Max 3,2 GHz.
Evet, maksimum 3,2 GHz. Zaten Snapdragon 870'i biliyoruz. Hızlı işlemlerde 3.2'ye çıkabiliyor. Diğer küçük işlemlerde 1.8'de bataryayı öldürmeden kullanıma devam ediyor.
Android sürümü 13 TKQ1 20 Android güvenlik güncellemesi 2023 MRU sürümü MRU Global model 23043 RP34G.
Tamam, model 23.000 bunları söylüyor.
Çekirdek sürümü 4 19 157 PEF G 1120 D9 E1 D F1 C.
Evet, çekirdek sürümü var. Bunlardan pek anlamam.
Dahili depolama kullanılabilir depolama alanı 221 önemli güvenlik bildirim.
Önemli güvenlik bildirimi diyor.
Yasal bilgiler.
Yasal bilgiler var.
Durum pilin, ağın durumu ve diğer bilgiler.
Pilin ağın durumu ve diğer bilgiler var. Pil arkadaşlar bu alette 8840 mAh batarya var. Mükemmel bir bataryası var arkadaşlar.
Geri düğme.
Onu size söyleyebilirim. Hakkında bölümümüz bu kadar.
Ana sayfa düğme. Sesler var.
Bir de bu ürünün en bariz öne çıkan özelliklerinden biri de sesi. Üzerinde başta da bahsettiğim gibi 4 tane hoparlör var ve bu 4 hoparlör ayarlanabilir, Dolby Atmos'u destekliyor. Mesela içerisinde equalizer var. Equalizer'dan ayarlıyorsunuz. Normal Xiaomi telefonlarda olduğu gibi. Bunun da equalizer'ı var ve o equalizer üzerinden ayarlama yapabiliyoruz. Gelelim biraz da ekrandan bahsedelim. Ekranı <coughs> 550 nite kadar renk parlaklığı var. Güneş ışığı altında da kullanımı rahat oluyormuş. Başka 2.8K ekran görüntü kalitesi var. 1 milyar rengi destekliyor ve aynı zamanda da 4K videoları da çok rahat bir şekilde
Ekran paneli.
oynatabiliyor. Ultra Full HD videoları. Üzerinde herhangi bir parmak izi yok. Yüz tanıma var sadece. Yüz tanıması ışıklı ortamlarda evet gerçekten güzel çalışıyor ama ışıksız karanlık ortamlarda çalışmıyor. Hiçbir şekilde, neredeyse hiçbir şekilde açmıyor yani. En azından ben çözemedim. Kameralara bakacak olursak kameralarda ön kamera 8 megapiksel, arka kamera 13 megapiksel. Arka kamerayı birazcık Xiaomi Mi 13'e benzetmişler. Premium bir görüntüsü var. Zaten tablette premium görüntülü bir tablet. Premium bir tablet zaten. Tasarım olarak bir kabin var. Kamera kabini var. Ama bu kamera kabini sanki böyle dışarıdan baktığın zaman içerisinde 3 tane lens görünüyor gibi büyük olmasına rağmen burada tabii ki Bir tane var içerisinde kamera. Geniş açılı normal standart 13 megapiksel kamerası var. Bu kamera bizlere 4K 30 FPS, 1080p 30 FPS, 720p 30 FPS videolar çekebiliyor ön arka kamerada. Ön kamerada ise sadece Full HD 30 FPS, 1080p'de, 720'de de 30 FPS çıkıyor. Yani iki kamerada da 60 FPS hiçbir şekilde yok. Bunun da altını çizelim. Ön kamerasının özelliği güzel, geniş açılı bir kamera arkadaşlar. Bayağı bir geniş açısı var. Görenler öyle söylüyorlar. 100 derecelik bir yaklaşık geniş açısı olduğu söyleniyor. Yani biz görme engelliler için bu aslında güzel bir şey. Ne kadar kendimize doğru kamerayı yöneltmesek dahi karşımızda tuttuğumuz sürece kamerayı kendimizi karşıya bir şekilde sağda veya solda olabildiğince göstermeye çalışır diye düşünüyorum. Evet arkadaşlar, bir sesini test edelim.
22 28.
Diyelim ki bir telifsiz bir sound bulalım. Sesi çok güzel gerçekten. Ses konusunda hiçbir şey diyemeyeceğim.
Ekran kapalı. 22 29. Sistem başlatıcı.
Hemen
Google. İkinci sayfa 2, 24 uygulama. YouTube.
YouTube'a bir girelim.
YouTube. Ana sayfa. YouTube. Dolby Atmos açık. Filt, ayakkabı fetiş avcısı, J, YouTube.
Şuradan aramayı bulalım. Ekran büyük olunca tabii.
YouTube. Siz düğme. Abonelikler, oluştur. Sort ana sayfa, işlem menüsü, Faruk Yılmaz kanala git düğme.
Burada sağ üst köşede.
Ayakkabı, Adana Ceyhan'da gece balık tutan bir köylünün yaşadığı olay gece yarısı. Eylem menüsü. Eylem menüsü, yazma, seçim menüsü. Kopyala, kopya, yapıştır, pano menüsü, sık kullanılanlar, ayrıntı metin düzelt, uzun metin kopyalam, klavyeyi aç, iptal düğme, yerleşmiş metin, iptal düğme.
Şurayı açtı. Bunu bir düzenli kapatalım. Burada arama butonu.
Bilgi yayın, turizm, bilgi ara düğme.
Heh. Ekran geniş olunca bulunmuyor arkadaşlar.
YouTube Faruk Metin Aydın. Piyanist, tonton dedi, piyanist, kut, sesli arama düğme. Google konuşma hizmetleri, sesi metne dönüştürüp metni uygulama yapay.
No copyright sound.
YouTube.
Bakalım.
No Copyright Sound kanalından yeniler. Someday, Baby Garage House NCS, Copyright Free Müzik 2 dakika 38 saniye.
Evet, dinleyelim arkadaşlar.
Yeter.
Tabii ki son sesi bu değil. Şu an akşam olduğu için çok da fazla açamıyorum ama.
M 6 60 70 80 86.
Evet, bası böyle arkadaşlar. Gerçekten güzel.
Medya ses seviye.
2.3. 100.
Evet, şu anda 100'e getirdim sesi kısa bir süreliğine. Evet, kapatalım.
70, 40, 60, 60, 50. Düşe.
Evet arkadaşlar, sesi de böyle.
Yeter. Düşe.
Güzel bir tablet.
Geri ana sayfa düğme.
Yani gerçekten güzel bir tablet.
Sayfa seçti.
Fakat işte Snapdragon 870 yerine bugün 888 kullansaydı başta söylediğim gibi iyi olabilirdi.
Sayfa 1, 12. Ekran kapalı.
Daha da iyi olabilirdi. Çünkü abisi var bunun, Pro'su var. Pro'da Snapdragon Gen 1 kullanmışlar.
31.
8 Gen 1 kullanmışlar. Ya tabii ki bunu ondan ayıran bir şey olmalıydı. Çünkü onun fiyatı birazcık daha yüksek. Xiaomi'nin satış politikası bu. Xiaomi'nin satış politikasında ayrı bir durum daha var. Şöyle bir şey o da. Tableti Türkiye'ye göndermiş ama tablette klavyeli kılıf takma yeri olmasına rağmen tabletin klavyesi Türkiye'de yok arkadaşlar. Doğru düzgün kılıf bulamıyoruz zaten. Harici piyasada bilinen markaların kılıflarını kullanmak zorundayız. Ekranın üzerinde de herhangi bir koruyucu camla beraber gelmiyor. Gorilla Glass 3 ile korunuyor. Arkası metal bir yüzeye sahip. Ekran çerçevesi plastik bu arada, onu söyleyeyim. Xiaomi çünkü her yeri alüminyum olarak bahsetmiş ama ekran çerçevesi plastik. Bu konuda da bilgi vermiş olayım. Tabletimizin anlatımı bu kadar arkadaşlar. Tablette başka bir şey yok, anlatılmadık. Hepsini neredeyse size anlattım. Şarj olarak baktığımız zaman içerisinde 8840 mAh bir batarya olduğunu söylemiştim. Bu 8840 mAh'lik batarya içerisindeki 33 wattlık şarj aletiyle beraber yaklaşık 2 saatte şarj oluyor. Fakat ben bunu denedim ve bu tabletin 120 watt ve 67 watt'ta desteği, 65 watt neyse turbo şarj desteği var diyelim kısaca. İçerisinden çıkmasa da turbo şarjla beraber daha kısa sürelerde şarj oluyor. Tabii ki ben turbo şarjı pek de önermiyorum açıkçası. Yani 67 watt'tan yukarısı birazcık sıkıntı. Çünkü 120 watt'ta hem cihazı ısıtıyor, ısıtmasından dolayı bataryayı da daha kısa sürede öldürüyor. Çünkü bu tabletler muhtemelen tek hücreli olarak tasarlanmışlar. Tek hücreli olarak tasarlandıkları için de bir hücre öldüğü zaman yerini dolduracak ikinci bir hücre yok. Bu Redmi Note 12 Pro Plus'ta yapmıştı onu Xiaomi.
Çift hücreli batarya kullanmıştı. O da zaten Redmi Note 12 Pro 5G ile Redmi Note 12 Pro Plus'ın arasında yaklaşık 40 gramlık bir fark oluşturmuştu. Cihazı ince tutmak da tabii ki önemli biliyorsunuz. Bu sebepten dolayı da buna muhtemelen çift hücreli batarya koymadılar. 490 gramlık bir ağırlığı var zaten cihazın bataryada her şeyi içerisinde. Başka da bir özelliği yok. Beni dinlediğiniz için hepinize teşekkür ederim arkadaşlar.